Büyük emekler sonucu mezun olan öğrencilerin sevinci gözlerinden okundu. Öğrenciler Süleyman Demirel Üniversitesi mezuniyet töreninin son gününde mutluluk ve gururu bir arada yaşadı.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde mezuniyet töreninin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Diplomalarını alan öğrenciler fotoğraf çekinirken keplerini havaya fırlatmak için heyecanla bekliyorlar.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde mezuniyet töreni gerçekleşen fakülte ve meslek yüksekokullarından mezun olan öğrenciler duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Mezun oluyorsun, neler hissediyorsun?
Ya mezun olduğum için çok heyecanlıyım. Yani çok zorlu bir süreçti. Hala iki tane bütünlemem var ama inşallah onları geçerim diye düşünüyorum.
Ben şu an çok mutluyum açıkçası. Yani hem okulun bitmesinin bir burukluğu var hem de artık bazı sorumluluklardan kurtulmanın rahatlığı var. Ama duygu durum karışıklığı yaşıyorum ama gayet mutluyum yani.
Ben anlayamadım hala hazır duygularımı. Karmaşık diyeyim kısacası.
Ya mezuniyetin tabii ki bir heyecanı var ama üniversiteden tabii ki mezun olduğum için bir burukluk dediği gibi arkadaşım benim de içimde var. Ama artık meslek hayatına atılıyoruz. Burada da karşımıza daha da güzel anılar illaki çıkar. İnşallah hepimize de güzel anılar çıkar.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Yani güzel, çok güzel bir dönem geçirdik. Okulumuz çok güzeldi her şeyiyle. Yani güzel bir yıl geçirdik ve bitiriyoruz, gidiyoruz artık. Özleyeceğiz burayı.
Çok mutluyum. 4 yılın sonunda artık mezun olduk. Darısı iş bulmaya. Mutluyum, heyecanlıyım. Teşekkür ederim.
Ben de çok mutluyum. Tabii mezun olduk ama daha bir tane bir sınavına girmem lazım. O biraz stres yaptı bana. Mutluyuz, hayırlısı.
Bizler de AkademiX TV ailesi olarak mezun öğrencilerimize gelecek yaşantılarında en az bugünkü kadar göz kamaştırıcı ve başarılı bir hayat dileriz.